İsrail, Mescid-i Aksa'yı sanduka için yıkacak. Kudüs-i Şerif'teki Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesidir. Bununla beraber Allah tarafından namazın Müslümanlara farz kılındığı Miraç mucizesinin yaşandığı yer. Bugün İsrail işgali altında olan ve içerisinde Mescid-i Aksa ile Kubbetü Sahra camileriyle beraber çok sayıda mescit ve Osmanlı'dan kalma onlarca eser barındıran bölgenin genel adı Harem-i Şerif'tir. Harem-i Şerif bölgesi UNESCO tarafından koruma altında. Fakat tüm bu korumaya rağmen İsrail kazı çalışmalarına devam ediyor. Harem-i Şerif'in batı duvarında Yahudilerin kutsal mekanı olan sözde ağlama duvarı vardır. Ancak Yahudiler Mescid-i Aksa'nın altında kendileri için kutsal sayılan Süleyman Mabedi ile Hazreti Musa'nın sandığının bulunduğuna inanır. Onlara göre sandığın içinde eski ahit vardır. Yahudilere göre hem mabet hem de sandığın geri alınması için Mescid-i Aksa'nın yıkılması gerekir. Bu nedenle İsrail yıllardır arkeolojik kazı çalışması altında Mescid-i Aksa'nın altını oymakta, orada tüneller kazarak kendi kendine yıkılmasını sağlamaya çalışmaktadır. Mescid-i Aksa yıkılacak ve İsrail, Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yere Süleyman Mabedi'ni inşa edecek. Bunun için en önemli adımlardan biri olan Harap Sinagogu, Mescid-i Aksa'yı yıkma planının en önemli adımıdır. Harap Sinagogu, Mescid-i Aksa'ya sadece 100 metre mesafededir ve şu an Yahudiler Mescid-i Aksa'nın yakınına kadar girip ibadet etmektedirler. Harap Sinagogu'nun yeniden açılması Yahudiler için bir milattır ve gerçek emelleri içindir. Tahrif edilmiş Tevrat'a göre İsrailoğulları Mısır'dan çıktıktan sonra Sina Dağı önünde toplanırlar ve burada Hazreti Musa Tanrı ile görüşür. Tanrı Hazreti Musa'ya iki taş levha üzerinde kutsal antlaşmayı verir. Antlaşmaya göre Hazreti Musa Yahuda oymağından Hur oğlu Uri oğlu Besalel'e akasya ağacından bir sandık yaptıracaktır. Sandık tamamen altınla kaplandı. İçine anlaşma levhaları konuldu. Sandığın üzerinde iki melek motifi vardı. Bu iki melek Tanrı İsrailoğullarına kızgın olduğunda birbirlerine sırtını döner. Eğer İsrailoğullarından Tanrı şikayetçi değilse birbirlerine yüzlerine dönerlerdi.
İsrailoğulları tek Tanrı'ya inanıyordu. Karşılarındaki Filistinliler ise putlara tapıyorlardı. Filistinliler demir kullanmayı bildiklerinden silah ve teçhizat olarak İsrailoğullarından üstündüler. Ancak İsrailoğulları bütün savaşları antlaşma sandığı sayesinde kazandılar. Kahinler sandığı yüklenir, borular çalar, bu şekilde kent etrafında dolanırlardı. Halk bağırmaya başladı. Kahinler de borularını çaldılar. Boru sesini işiten halk daha yüksek sesle bağırdı. Kentin suları çöktü. Herkes bulunduğu yerden dosdoğru kente girdi. Böylece kenti ele geçirdiler. Ancak İsrailoğulları Tanrı'nın sözünü dinlemez ve putlara tapınırsa antlaşma sandığı savaşta onları korumazdı. Böyle bir savaşta Filistinliler İsrailoğullarını yendiler. Yenilgi öyle büyüktü ki İsrailler 30 bin yaya askeri yitirdi. Tanrı'nın sandığını da düşmanları tarafından el konuldu. Filistinliler Tanrı'nın sandığını ele geçirdikten sonra onu Dagon putunun yanına yerleştirdiler. Filistinliler sandığı nereye götürdülerse oraya büyük belalar geldi. Halk ağır biçimde cezalandırıldı. Her yeri fareler bastı. İnsanlarda urlar çıktı. Sandık kentlerin her yanına ölüm saçmaya başladı. Filistinliler sandığı yanında birçok armağan ve hediyeyle birlikte İsrail tarafına geri vermek zorunda kaldılar. Demir silahlar yapabilen Filistinliler karşısında İsrailoğullarının çaresiz kaldığını belirtmiştik. Bu Tevrat'ta şöyle anlatılıyor. Bütün İsrail ülkesinde bir tek demirci yoktu. Filistinliler, İbraniler kılıç mızrak yapmasın demişlerdi. Filistinliler demiri kullanmayı uzun süre İsrailoğullarından sakladılar. Ancak Hazreti Davud demir silah ve zırhlar yapmayı başardı. Kur'an-ı Kerim'de bu şöyle anlatılmaktadır. Ve ona demiri yumuşattık ve şöyle emrettik. Geniş zırhlar yap ve onları düzenli bir biçime sok. Sebe suresi 10 ve 11. ayeti kerime. Bu sayede Hazreti Davud İsrail birliğini sağladı. Büyük bir devlet oluşturdu. Ahit sandığının konulacağı kutsal mabedin yapım çalışmalarını Hazreti Davud başlatmış, bunun için İsrail'de yaşayan yabancıları toplayarak taşlar yontturmuştu. Ayrıca çevre ülkelerden demir, taş ve tomruk getirtti. Tapınağın yerini Ornan adındaki bir çiftçiden satın alan Hazreti Davud, kendisinden sonra yerine geçecek olan Hazreti Süleyman'a tapınağı en iyi biçimde yapması için de emir verdi. Babasının yerine geçen Hazreti Süleyman, Lübnan'dan sedir ve çam ağaçları getirtmek için 30.000 kişi görevlendirmişti.
Tomruklar Lübnan'da suya indiriliyordu. Ancak yük taşıyan 70 bin, dağlarda taş kesen 80 bin adamı vardı. İşin yürümesini sağlayan ve işçileri yöneten 3300 görevlisi vardı. Uzunluğu 27 metre, genişliği 9 metre, yüksekliği 13,5 metre. Oysa tapınağın yapımı için Hazreti Davud devrinden başlayarak güçlü ticaret filoları ve insan gücüyle hem Orta Doğu bölgesinden hem de Hindistan'a kadar olan oldukça büyük bir bölgeden altın, oniks, gümüş, kereste, taş ve benzeri eşyalar sağlanmıştı. Sadece Su Kralı Hiram, Hazreti Süleyman'a 120 talant, yaklaşık 4,1 ton altın göndermişti. Tapınağın yapımı için Sur Kralı Hiram, Hiram Abif adındaki ustasını göndermişti. Hazreti Süleyman da işçileri denetlemesi için Hiram adındaki bir adamını görevlendirmişti. Bu iki Hiram'dan birisinin tapınağın sırlarını çalmak isteyen kişilerce öldürüldüğü biliniyor. Hazreti Süleyman babası Hazreti Davud'dan krallığı devraldığında sınırlar Fırat Nehri'nden Sina çölüne kadar uzanıyordu. Hazreti Süleyman'ın diğer peygamberlerden farklı olarak doğaüstü güçlere hakim olduğu biliniyordu. Cinlere hakim olma, rüzgarı kullanma, hayvanları kullanma ve konuşabilme, görkemli binalar inşa etme. Süleyman Aleyhisselam'ın bir yüzüğü vardı. Bütün insanlar, üç harfliler, yırtıcı hayvanlar, kuşlar ona boyun eğerdi. O mührün üstünde ismi azam yazılmıştı. Bu yüzüğün de mabedin altında olduğuna inanan Yahudiler, bu yüzüğü de tekrar ele geçirirlerse bu yüzük sayesinde üç harflere hakim olacaklarını, böylelikle dünyanın her tarafına da rahatlıkla hakim olacaklarını düşünmelerinden ötürü sandığın peşindeler.